Beşiktaş milli aranın sonrasında çok önemli bir fikstür avantajına sahip olacak. Toplamdaki on bir karşılaşmanın onu İstanbul sınırları içinde oynanacak. Bu fikstürdeki tek uçak yolculuğu, Trabzonspor deplasmanı. Siyah beyazlılar hata yapmazsa, bugüne kadar yaşananlar tersine dönebilir. İşte o fikstür. Kartal'ın on bir maçlık fikstürü şu şekilde: Samsunspor Fatih Karagümrük, deplasman, Gaziantep F K Trabzonspor, deplasman, Çaykur Rizespor Kayserispor Eyüpspor, deplasman, Konyaspor Alanyaspor Başakşehir, deplasman, Göztepe Karagümrük, Eyüpspor ve Başakşehir mücadeleleri sayesinde siyah beyazlılar fazla yolculuk yapmayacak. Kaderi belirlenecek bu on bir karşılaşmada alınacak sonuçlar, Beşiktaş'ın kaderini büyük oranda belirleyecek. Kartal, İstanbul fikstürünü iyi değerlendirebilirse çok farklı bir pozisyona gelebilir. Elbette ara transfer döneminde yapılacak takviyeler de son derece önemli.